KADES Kadın Acil Destek Sistemimiz, uygulamamız İçişleri Bakanlığımız onaylı kadınların acil durumlarda e, zor durumda kaldıkları an bir tuşa basarak polislerimizin e, yardım talebinde bulabilirler. Telefonunuz yanınızdaysa şu an isterseniz yükleyebiliriz. Yine aynı şekilde kimliğinizi de alayım ben size. Aç dedik. Birini Türkçe seçiyoruz. Diğer dillerimiz de mevcut. Ee, yine aynı şekilde yabancı kadın vatandaşlarımız için de. Kimlik numaranızı giriyoruz buraya. Konum erişimi çok önemli. Konum erişimine izin verdiğiniz sürece bu uygulama geçerli olacaktır. Çünkü e, siz tuşa bastığınız an konumla birlikte haber merkezimize konumunuzda KADES ihbarı e, düşecektir. E, izin veriyoruz kimlik numaranızı. Şimdi tamam. Şimdi kimlik numaranızı söyleyin bana. Soyadınız. Bunu giriniz. doksan yedi. Tamam. Uygulamada şu okudum kabul ediyorum butonuna bastıktan sonra doğrula diyoruz. Talebiniz onaylandı. Kimlik bilgileriniz doğrulandı dedikten sonra şu tuşa bastığınız an, KADES tuşuna bastığınız an en az üç ya da dört dakika içerisinde polis ekiplerimiz bulunduğunuz konuma gelmiş olacak. Bu şekilde siz sevdiğiniz vatandaşları yine aynı şekilde kadın vatandaşları bu şekilde bilgilendirirsiniz.
İsna'dan geldik. Geçmiş olsun. Neyiniz var?
Hassasiyeti belirtmek lazım burada.
Sen şimdi kaldırımdan aşağı in bakalım.
Kadın Acil Destek KADES uygulaması sayesinde eşinden veya bir başkasından şiddet gören
Uygulamayı indirebiliyorlar.
kadınlar
Gösterimiz var.
Komiserim bir saniye.
Uygulamamız biliyorsunuz İçişleri Bakanlığımızın uygulamaya koyduğu bir e, akıllı telefon uygulaması aplikasyonudur. E, bizim buradaki amacımız e, Yalova halkımıza e, bu KADES uygulaması tanıtmak. Şu anda Türkiye genelinde iki milyon altı yüz bin civarında e, kadınımız bu uygulamayı indirmiştir. Bizim ilimizde de e, şimdiye kadar e, bu uygulamayı indirip de bizden yardım çağrısı alan dört yüz altmış bayanımız oldu. E, bunun en büyük kolaylığı bu aplikasyonu indirdikten sonra herhangi bir yardım isteğinizde direkt yüz elli beş veya şu anda yüz on iki oldu. yüz on ikiyi arayana kadar hemen oradan bir acil yardım butonu var. Oraya bastığınız zaman bizim haber merkezimiz e, bu bayanın nerede olduğunu görüyor. Bizim ekiplerimizin de haber merkezinde kodları var. E, kim, hangi ekibimiz nerede olduğunu bizim haber merkezi zaten bunları görüyor. Hemen direkt e, o bölgeye yakın, en yakın olan ekibimizi e, bu yardım çağrısı aldığımız yere gönderiyorum. Burada böylelikle zaman da kazanmış oluyoruz. E, olaylara da çabuk intikal etmiş oluyoruz. Bizim için de kolaylık, e, çabuk müdahale edebildiğimiz için yardım çağrısı isteyen için de kolaylık, hemen intikal edip e, müdahale edebiliyoruz. Böyle bir kolaylık var. Buradaki amacımız da, bu standartı kurmamız amacımız da bir farkındalık oluşturarak, halkın dikkatini çekerek bayanlarımızın telefonlarımıza bunları indirmek. Arkadaşlarımız da, memur arkadaşlarımız da e, indiremeyen olursa bu telefonda kendilerine yardımcı olarak oluyorlar. Bunun nasıl indireceğini söylüyorlar. E, buradaki bu standlardaki tanıtımımızda bu jandarmamızla birlikte, emniyetimizle birlikte e, bu uygulamaları amacımız tanıtarak daha çok yaygınlaştırmak. E, bundan dolayı burada bulunuyoruz. Çok kolay bir uygulama oluyor. Bizim için de e, bize de rahatlık veriyor çabuk intikal ettiğimiz için. üç dakika, dört dakika evet en geç intikal etmiş oluyoruz.
Tamam mıdır arkadaşlar?
Şöyle tamam da sen burası zaten olmuyor ki işte buraya.
Yok, acelesi torunum çok güzel şey yapıyor. Ya aş- bu aşağıda bir tane kadın var. Kedilerle.
Tamam, hemen onu hemen onu basıp yapabilirsiniz.
Bir kadın olarak